Sıra geldi gençlerimize ve onlarla ilgili yaptıklarımıza. Anlatacağımız bütün projelerde ana sınıfından ve birinci sınıftan başlayarak gelen projeler milli manevi değerlere sahip, vatan ve millet sevgisiyle dolu gençler haline gelmesini çocukluktan sağlamaya çalışıyoruz. Meram'da bir bebek doğmuştu. üç yaşında ve başlar başlamaz ilk yıl Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan elinden e, öncü proje, büyük bir proje ödülü almış olduk. Meram Gelişim Akademisi, hepinizin bildiği yetmiş beş bin öğrencimize tüm okullarımızda e, ulaşıyoruz. Birinci sınıftan başlayıp lise son sınıfa kadar her sınıf ve yaş grubuna ayrı hizmetlerimizin olduğu, detay vermeden hemen hızlıca geçmek istiyorum. Bizim Çocuk Dergisi, kitap dağıtımları, yine MEGA Doğa Okulu, trafik eğitimi, Berlika Trafik Eğitim Parkı'nda. Evet, akademik başarıyı artırma sınavları düzenliyoruz. Bilim Kurdu Dergisi dağıtıyoruz yetmiş tane okulumuzda. Kariyer rehberi ve kariyer planlaması yaptırıyoruz. Fiziki şartlar uygun okulda olanlarda akıl ve zeka oyunları sınıfı da oluşturduk. Tüm bu yapılanların sonucunda Bilim Kurdu Dergisi, akıl zeka sınıfları, bu TÜBİTAK kitaplığı gibi eğitimlerin sonucunda e, Teknofest iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi birde o kadar yüksek katılımcıların içinde birincilik ve ikincilik ödülleri alan e, okullarımız ve öğrenci gruplarımız olmuş oldu. İnşallah bunların sayısı da bu şekilde artmaya devam edecek.